Cem gel buraya.
Sen teli ne yapacaksın? ATV için mi?
Tarımsal Kalkınma Kooperatifimiz. 2014 yılında köy yasasından, Büyükşehir yasasına göre Kumyaka Mahalle Muhtarlığı, köy muhtarlığı bitti. Mahalle muhtarlığına geçiş yaptık. Bu arada da mallarımızı kooperatife aktardık.
Ne kadar mal vardı abi kooperatif aktarılan?
Yaklaşık 30-40 civarı bir parça yani tapu vardı.
40 civarı.
Zeytin kooperatifi kuruldu. Buna karşılık hibeler alındı. İşte krediler çekildi. Şu anda borç ödenmiyor. Faizleri bile ödenmiyor. Büyük sıkıntı.
Yani şu anda da yaklaşık 1 milyon 100 bin gibi bir bankaya, 200-300 bin gibi ayrı bir bankaya borç olduğu söyleniyor. Ya kendi bildiği gibi işte o kendi yönetimiyle yaptı. Yönetimi.
Peki kredileri kullanırken nerelere ipotek vermiş abi? Köy meydanı
İşte şu meydanları vermiş. İki tane bu iki ayrı tapu bu meydanları. Tesisin olduğu yer vermiş. Bir de 6800 metrekarelik bir yer daha vermiş. 3-4 tane yer, yani belki 5 tane bir yer ipotekli.
Yani ay sonuna kadar 1 milyon 600 bin TL ödenmezse
1 milyon 100 bin TL'nin 125 bin TL'si ödenmezse faizleri şu an bu meydanlar satılabilir.
125 bin TL ödenmez.
125 bin TL faizi.
Faiz.
Yani evet.
Ana para?
Ana paranın toplamı faizinle birlikte 125 binle birlikte 1 milyon 100 civarı. 1 milyon 100 bin civarı.
Sadece bankalara mı bu?
Evet, bu sadece bankalara.
250 bin
Artı 200-250 bin de ayrı bir bankaya var. İsterseniz banka ismi de verebiliriz.
10 yıl Kumyaka Köyü muhtarlığı yaptım. Bu muhtarlık yaptığım dönemde köyümüzden kadastro geçirdik. Kadastro geçirirken Kumyaka Köyü'nün malları vardı muhtarlığa ait. Yaklaşık 41 parça mal Kumyaka Köyü muhtarlığına teslim ettik. Ben görevi bıraktıktan sonra Kumyaka Köyü Kalkınma Kooperatifi diye bir kooperatif kuruldu. Fakat arazilerimiz deniz manzaralı, villalık, çok kaliteli, çok değerli yerlerdi. Bu kooperatifin inşaat faaliyetlerinde bu değerli araziler satıldı. Hepsi villalık araziler. Ve şu anda köyümüzde bir tane kooperatif binası yapıldı. İlave hiçbir şey, hiçbir çalışma maalesef yapılmadı. Ve 1 milyon...
Kooperatif faaliyetleri için mi satıldı?
Evet.
Kaç tane satıldı abi?
Şu an bir tane. En son bir tane.
Yok. Benim muhtarlığımdan sonra yaklaşık 5 parça arazi satıldı.
10 yıl içinde.
Ve bu arazileri almaya kalksak şu anda 10 milyon lira değerindedir.
Artı Kalkınma Kooperatif olarak yapılan bir bina var. Mağaza olarak geçiyor. Avrupa Birliği'nin yardımlarıyla, hibelerle yapılması gereken bir yerdi. Kaçak yapımdan dolayı ve standartlara uygun olmayan bir yapı tarzıyla burasının yardımı kesildi. Hibeler kesildi. Satılan yerler harcı alem gitti. Paraların nereye gittiği de belli değil. Şimdi şu anda bu gördüğümüz, bulunduğumuz yerde köy meydanı, müştemilatlar, top sahası, basket sahası dahil satışa çıkarılıyor. Bankanın eksperleri tarafından buraların resimleri çekildi. En kısa zamanda da satılacağını zannediyoruz.
Bir köy halkı olarak buraların gitmesi halinde köyde yaşam tamamen durmuş olacak.